Merhaba arkadaşlar, Premiere Pro Tips and Tricks başlıyor. Evet arkadaşlar, yeni bir eğitim serisi başlıyor. İçim kıpır kıpır heyecan doluyum. Çünkü ne zaman yeni bir eğitim serisine başlasam çok mutlu oluyorum sizlerle böyle yeni şeyler paylaşacağım için. Bu sefer tıpkı After Effects'te yapmış olduğumuz gibi Premiere Pro'da da Tips and Tricks yani ipuçları serisi e, bizleri bekliyor olacak. Bu seri aslında gerçekten Premiere Pro'nun Pro'nun temel eğitim seviyesini izledikten sonra bunu artık e, temelini attığımıza göre üstüne biraz kat çıkmak gibi düşünebilirsiniz. Birinci katın dersleri de olacak, on beşinci katın dersleri de olacak. Aslında hangi katta yer almak istiyorsanız ona göre o taşları siz döşeyeceksiniz. Ben çok heyecanlıyım. Soru, görüş, öneriler varsa da lütfen aşağıda yorumlar kısmına belirtin. Bu eğitim serisinde sizden gelenleri çok önemsiyorum. Yorumlarda şu konuyu çekebilir misin, bu konuda şöyle bir şey yapabilir miyiz dediğiniz varsa da onları da dikkatle inceleyeceğimi belirtmek isterim. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güzel bir seri bizi bekliyor. Bye bye. After Effects ileri düzey eğitim <laughs> Ayrıca müteşekkir olurum. Müteşekkir olurum. <laughs> Kanalıma da abone olun ha. Lütfen. Hoşça kalın.